Merhaba. Bugün yeşiller giydim çocuklar. Çünkü bugün size harika bir tırtıl şarkısı öğreteceğim. Tırtıllar ne renk olurlar? Yeşil. O yüzden kafam yeşil, üstüm yeşil ve çoraplarım yeşil. Tırtıl olduğumu hayal ettim. Tırtıllar ne yapıyorlar? Kelebekler önce yumurtalarını yaprakların üstüne koyuyorlar. Yumurtalar çıt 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 diye çatlıyor ve içinden tırtıllar çıkıyor. Tırtıl ilk önce ne yiyor biliyor musunuz? Kendi çıktığı yumurtanın kabuğunu. Daha sonra da yaprakları seviyor. Yiyor, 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 yiyor. Ama bu şarkıda bizim yaramaz tırtıl bir sürü şey yiyecek. Muz, marul, kabak, elma, domates, maydanoz, roka, salatalık. Onun için şarkıyı size öğreteceğim. Şöyle sözleri. Bir sabah ansızın yumurtadan çıktı bir tırtıl, karşıya bakınca kuşu gördü şaşırdı. Uçmak için küçüktü, büyümesi lazımdı. Karnı çok acıktı, etrafına bakındı. Şimdi birlikte söyleyeceğiz, tamam mı? Yumurtamızın içindeyiz, biz bir tırtılız. Ve bir sabah ansızın yumurtadan çıktı bir tırtıl, karşıya bakınca kuşu gördü şaşırdı. Uçmak için küçüktü, büyümesi lazımdı. Karnı çok acıktı, etrafına bakındı. Ah, domatesi gördü, aldı yedi. Aa, marulu gördü, aldı yedi. Aa, salatayı görünce çok sevindi. Onu da mideye indirdi. Oo, çok güzelmiş. Şimdi şarkıyı bir daha söyleyeceğiz, tamam mı? Bir sabah ansızın yumurtadan çıktı bir tırtıl, karşıya bakınca kuşu gördü şaşırdı. Uçmak için küçüktü, büyümesi lazımdı. Karnı çok acıktı, etrafına bakındı. Muzu gördü, aldı yedi. Aa, rokayı gördü, aldı yedi. Maydanozu gördü, aldı yedi. Kabağı görünce çok sevindi.
Onu da mideye indirdi. Aa, her şeyi yedi, her şeyi yedi. Aa, elma kalmış burada. Elmayı da yesin mi çocuklar? Yesin. Elmayı görünce çok sevindi. Onu da mideye indirdi. Sonra soluklandı, soluklandı. O kadar karnı şişti ki tırtılın artık daha fazla yiyemeyecekti. Ve ne oldu biliyor musunuz? Küçücük olan tırtıl büyüdü, büyüdü. Bir şey örecek kendine. O da ne biliyor musunuz? Koza. Artık büyüyen tırtıl yavaş yavaş bir koza örecek kendine ve bu kozada birazcık uyuyacak. Peki haftaya ne mi olacak? Kozadan çıkan tırtıl nasıl çıkacak? Ne şekil çıkacak ve ne renk çıkacak? Onu göreceğiz, tamam mı? Şimdi son kısmı bir daha söylüyoruz. Büyüdü, büyüdü, kozasını ördü. Çocuklar, tırtıl kozasını ördü ve uyumaya başladı. Haftaya neler olacak merakla bekliyoruz. AYLAvyu öğretmenden sürprizler devam edecek. Hoşçakalın.